Bu defa
Şöyle geçeyim ben.
Baklavalık yufkadan bülbül yuvası hazırlıyoruz. Yarım paket baklavalık yufka, 150 gram ceviz içi iyice dövülmüş, 100 gram tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ. Şerbeti için ise efendim 2 su bardağı su, 2 su bardağı şeker, birkaç damla limon. Şerbetini hemen yapacağız. Siz de böyle alalım. Şerbetini hemen hazırlayalım. Serpil'cim burada mı?
Onu hemen alıyorum ben. Şunu atayım. Bu erisin.
Evet. Şerbeti
size yardım edeyim istediğiniz bir şey varsa.
Serpil'cim şimdi o bütün tencerelerden hakim. Bana hangisini istiyorsa onu veriyor.
Onları ben alacağım.
Şimdi ben karışınca onunla yapmayacağız diyor. Heh, alttaki küçük benim için kafi.
Şunu vereceğim.
Şimdi efendim şöyle güzel bir tepsimiz var. Cumali Bey sever misiniz bülbül yuvasını?
Bülbül yuvası çok güzeldir.
Değil mi?
Çok severiz.
Mis. Şekerimizi alıyoruz ilk etapta. Ah bu şekerle imtihanımız ne olacak bilmiyorum.
Un, şeker, tuz.
Evet. Un, şeker, tuz. Hepsini de çok severiz Allah'a şükür. Hepsini de severiz.
Maalesef vazgeçemiyoruz.
Şimdi bana diyorlar işte konuşuyoruz. Ben çikolata yemiyorum. Hayatımda ağzıma sürmüyorum. Ya kurban olayım çikolata yenmez mi? Ha bir kere kan şekerini dengeleyici şey çikolatadır.
Yenmek için yapılmış yani.
Yani nasıl sevmezsin sen çikolatayı?
Bulunmuş.
Ben niye seviyorum ya da bu kadar? Problem bende galiba.
Çikolatasız hayat mı olur Allah aşkına?
Şöyle karıştıralım Serpil'im ara ara. Baklava yufkamızı şöyle nemli bezle mutlaka örttük. Çok çabuk kuruyor biliyorsunuz malum.
Bir de bu çok ince olduğu için herhalde.
Evet.
Çünkü baklava yufkası bildiğimiz arkası gözüküyor yani baktığımız zaman.
Kağıt gibi oluyor hemen. Aynen öyle.
Nişastayla açıldığı için evet çok ince ve çok
Evet.
Serpil'cim nasıl yapalım bunu?
hassas.
Yarıya böleceğiz.
Bence de ikiye bölüp yapalım.
Şu üstü kırılmış. Onu şöyle alayım, börek yaparım ben bununla. Hı, tamamdır. Şey yapayım mı Serpil? Bir kesme tahtası. Burada kesersek tahtamızı zedeler miyiz?
Bence yapmayız ama hadi gel. Koyayım bunu altına sana.
Şöyle yapalım.
Gel.
Getir tatlım. <clears throat> Şimdi şöyle bıçağımı alıyorum.
Ha, ikiye.
Şuradan şöyle bir al al Serpil sen onu.
Vazgeçtin değil mi?
Kesemeyeceğim, yok. Şöyle dikkatli keseyim.
Bir şey olmaz ya. Kesmeyiz altını. Hı.
Bismillahirrahmanirrahim. Tam böyle ortadan ikiye böldüm. Tereyağım geliyor, oklavam geliyor.
Hepsi seviyor da kilo almaktan korkuyor.
Sıcak, dikkat et. Dikkat et.
Tamam. Fırça da alayım tatlım.
Yanında canım.
Ha koymuş.
Hı.
Şimdi böyle güzelce tereyağı, mis. Şöyle alıyoruz efendim. Çok pratiktir. Çıtır çıtır olur. Şerbeti soğuk, tatlısı sıcak olursa daha da güzel olur. Sen de yardım et Serpil'cim.
Ben de o tarafına geleyim mi?
Aynen. Siz de Cumali Bey'le.
Cumali Bey sizinle ben yer değişeyim.
Tamam.
Şuradan Nermin'e.
Şöyle.
<clears throat> Bıçaktan uzak duruyorum ben efendim.
Aman aman kurban olayım. Bu bugünlük yeter Cumali Bey. Bugünlük yeter.
Çok keskin ama.
Kıyamam. Konuma bir şey olmasın aman.
Yok yok.
Bir şey olmaz.
Ufacık iş kazası.
Bedelini ödedik yani. Biz bu programın bedelini ödedik. Sıkıntı yok.
Estağfurullah, estağfurullah.
<laughs>
Ay ay Allah korusun. Rabbim vermesin hiç kimsenin başına, evine kaza bela uzak dursun.
Amin cümlemize.
Bu mübarek aylarda dediğim gibi ne kadar dua edersek o kadar da kabul oluyor zaten, emin olun. Beladan uzak olalım inşallah.
Amin inşallah.
Şimdi Serpil bunu böyle Yapacağız.
Evet.
Ama tek kat gelmiyor. Şöyle.
Sen getirirsin getirirsin.
Getirir miyim? Bir uçan bir de kaçan diyorsun.
Nermin Gül.
Estağfurullah.
Öyle ama yani şimdi.
Estağfurullah. Şöyle sarıyorum efendim. Sonrasında bunu böyle birazcık bak bak bak. Çok severim bu şekli, bu görüntüyü. Büzdük. Sonra burada efendim geliyorum. Al Serpil'cim, devir daim.
Hadi benimle de paylaş.
Bunu böyle mi koyalım, döndüreyim mi?
Yok, yuvarlak yapalım.
Yapalım mı yuvarlak?
Ha, yuvarlak yapalım.
İsterseniz böyle de koyabilir. Bak çok şeker oldu. Minnoş minnoş.
Evet efendim.
Kurban olurum.
Buradan giderken bir tatlı öğrenip eve gideceğim. Onu anladım.
Ya bir de pratik biliyor musun Cumali? Bayram önümüz, bence yapmalısın. Anneyle mi yaşıyoruz?
Yok. Kendi başıma yaşıyorum.
Bence anneye yapmak gerekiyor. Anneye yapıp götürmek gerekiyor.
Annem de çok güzel yemekler yapar.
Ama çıkamayacağız bu bayram gerçi evlerdeyiz. Allah yardımcımız olsun.
Vallahi öyle de. İyi en azından.
Nerede anne?
Aa.
Burada mı yoksa? Urfa'da mı?
Ailem normalde Ankara'da yaşıyor.
Ha.
Ama tabii biz sıklıkla Urfa'ya gidip geliyoruz.
Değil mi? Orada da var tabii akrabalar.
Tabii tabii. Görür görmez aşık olduğu ve onu bir huriye, bir meleğe benzettiği bir gazeldir. Bir uzun hava türüdür.
Ne kadar güzel.
Efendim sizler de o kadar güzelsiniz. Sizlere ithafen okumak isterim.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Ne mutlu bize. Buyurun efendim.
Evet. Hüsnün senin ey dilberin adide kamer mi? Ah huri misin ey afetü can, yoksa beşer mi? Ah aman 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 Adiya.
Güzel bugün valla.
Gördükçe seni tazelenir sanki hayatım. Sensiz bana bu canu cihan zerre de gelmey, aman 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 ey. Nergiz muacep didelerin, gül mü yanağın?
Peymane-i kudret mi lebin, şir u şeker mi? Ah aman aman, aman aman, adiya kurban ey. Arpa buğday çeç olur, güzeller güleç olur. Arpa buğday çeç olur, güzeller güleç olur. Meyil verme güzele aman aman, ayrılması güç olur. Meyil verme güzele aman aman, ayrılması güç olur.
Harika. Gerçekten harika.
Teşekkür ederim.
Bir de sabah sabah bu ses, bu çok iyi. Bir de bülbül yuvasının şerbeti koyu olur dedik efendim. Ne yaptık? Reklam arasındayken limonunu Cumali Bey sıktı ve şu an istediğim koyuluğa geldi. Biraz daha soğuyunca zaten daha da koyulaşacak. Şöyle Serpilciğime bunu teslim ediyorum. Buyur.
Dur yanma.
Yok, gayet iyi. Sıcak değil.
Tamam. Bu zaten şurada dursun, bu ılıklaşsın.
Evet, kenarda dursun. Vallahi helal olsun. Bak beni yakın
Emre adamsın ya.
çeken kameramanımız yakaladı. Sizi seviyoruz efendim. İyi ki varsınız.
Abim dedi ki senin için çiğ tavuk yerim Serpil dedi.
Evet.
Döküyorum şerbetini.
Efendim, yanmayla ilgili bir türkü söyleyelim.
Yo yo, çok
Yaktın yandırdın beni diyelim.
çok başarılı olmuş. Baklava dediğin kızarık olur zaten. Ver Serpil'cim. Dökeyim şerbeti böyle şıkır şıkır ver.
Ay bütün
Ver aşkım, güzel. Ama kurtardınız. Evet, kameramanımızı burada alkışlıyorum efendim.
bir şey söyleyeceğim.
Harikasınız.
Nermin, Yüksel Bey bizi yiyecek şimdi. İki kişi de yaktınız da.
Yo, güzel dedi. Yüksel Bey'e iç şeyine günahına girme, güzel dedi.
Dedi mi? Ay, ağlamak istiyorum.
Güzel dedi. Yüksel Bey candır.
Nazar.
Yaktın yandırdın beni, zalim aldattın beni. Ne dedim de darıldım, bir pula sattın beni. Yaktın yandırdın beni, zalim aldattın beni. Ne dedim de darıldın, bir pula sattın beni.
Sese gel sese. Cız.
Teşekkürler.
Ağzınıza sağlık efendim.
Biraz da su ilave edeceğim bana suyu.
Olabilir, olabilir.
Biraz
Mutfak kazası bu. Serpil bunun altını açmıştır hemen kızarsın diye, ben biliyorum.
daha dökün.
Ondan da olmuştur bu şu an. Değil mi Serpil?
Dökün, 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 dökün.
Yaptın öyle bir şey.
Ha beni gömdü.
Ha, gömdüm valla. Yukarıdan rejiden kahkahalar geliyor falan.
Canım.
Vallahi görüntü çok güzel.
Şimdi sen bir Antepli olarak nasıl gözüküyor?
10 numara 5 yıldız.
Değil mi? Urfalı pardon. Urfalı Antep aynı olmuyor mu?
Urfa, Antep hepsi bir ya.
Değil mi? Bir.
Hiçbirinin birbirinden farkı yok yani.
Yani Urfalıyım, Antepliyim, hepsi bir.
Diyarbakırlıyım, Mardinliyim.
Biz hepimiz bir kere kardeşiz efendim. Bundan ötesi mi var? Değil mi?
Kesinlikle öyle. İnsanların hepsinin kanı kırmızı değil mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.